Dolandırıldık lan. Dolandırıldık. Seya YouTube, Seya. Bugün size nasıl kostümlerinizi boyayabileceğinizi göstereceğim. Bazı kostümler boyanmıyormuş, onu öğrenmiş oldum ben de. Şimdi geliyorsunuz. Skin modding. Bu şehirlerde de var skin modding. Ya M'ye basıyorsun, şuraya skin yazıyorsun. Tamam mı? Skin modding diye çıkıyor mesela. Blink blink parlıyor nerede olduğu. Böyle bakabilirsiniz. Geliyorsunuz buraya. Mesela benim setim siyah ya şu an. Daha geniş açı var mı? Lawmaker setim siyah. Gidip ben bunu beyaza çevirebilirim. Gidip ben bunu kırmızı yapabilirim bazı parçalarını. Yani komple kırmızıya boyayabilirim. İkinci parçasını da mesela komple kırmızı yapabiliyorum, anladın mı? Tık tık. Kırmızı kırmızı yanabiliyor. Böyle boyuyorsun. Bu materyalleri de oyun sana veriyor zaten. Sandık veriyor bir tane. Boyama sandığı. Görevlerin bir tanesini. Hangisini de bilmiyorum. Direkt kostümlerini bu şekilde boyayabilirsin. Tabii ki delete. Siyaseti niye boyayayım ki? Ben kılıcımı boyadım ama. Kılıç çok tatlı duruyor. Mor turkuaz yaptım. Parlaklığını falan ayarlayabiliyorsunuz kılıcın. Öyle güzel tatlı. Skinlerinizi istediğiniz gibi boyayabilirsiniz. Lawmaker seti boyanıyor. Şu aldığınız şu kostüm boyanmaz. Nerede o? Bu kostüm boyanmıyor üstümdeki şu an. Haberiniz olsun. Siyaseti parlatabiliriz, doğru doğru. Aa, iyi dedin lan. Onu ben bir parlatayım. Onu bir tık tık. Droplardaki kaykayı şeyden alabilirsin. Ya bu set de çok tatlıymış bu arada. Şu an giydiğim.